Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün yedinci sınıf İngilizce dersinde ikinci dönem birinci yazılımıza çalışacağız. Let's start. Peki ikinci dönemin konuları neler? Biz yazılıda hangi konularla karşılaşacağız? Öncelikle bunları bir özet halinde hatırlayalım sizle birlikte. Unit five Television. Evet arkadaşlar, televizyon ünitemiz vardı bizim, değil mi? Peki biz orada hangi konuları öğrenmiştik? Describing what people do regularly. Yani insanların düzenli olarak neler yaptıklarından bahsettik. Sonra expressing preferences. Burada da tercihlerimizi nasıl ifade edeceğimizi öğrendik prefer yapımızla. Sonra stating personal opinions. Burada da kişisel düşüncelerimizi nasıl ifade edeceğimizi öğrenmiştik. I think gibi cümlelerle başlayıp. Talking about past events ve aynı zamanda biraz da simple past tense'ten bahsetmiştik television ünitemizde. Yani geçmiş zamandan bahsettik, geçmiş zamanda olan olaylardan. Sonra Unit six Celebrations. Peki kutlamalar ünitemizde neler çalıştık biz? Making simple suggestions. Yani basit öneriler yapmayı öğrenmiştik bazı kalıplarımızla. Sonra accepting and refusing. Bir öneriyi, bir tavsiyeyi nasıl kabul edeceğimizi, nasıl reddedeceğimizi öğrendik. Making arrangements and sequencing the actions. Burada ise düzenlemeler yapmayı ve eylemleri sıralamayı öğrendik. Hangi kelimelerle? First, second, then gibi kelimelerimizle cümlelerimizi sıralamayı öğrenmiştik. Sonra expressing needs and quantity. Burada da ihtiyaçlarımızı ve miktarı nasıl ifade edeceğimizi öğrenmiştik. Ve gelelim Dreams ünitemize. Dreams, hayaller ünitemizde neler yapmayı öğrendik biz, bakalım hemen. Making predictions. Burada tahminlerde bulunmayı öğrendik. Important words ve tabii ki de ünitemize ait çok önemli kelimeler öğrendik. What do we know? Peki biz neler biliyoruz bu ünitelere ait? Öğrendiğimiz cümle yapılarını bir tekrar edelim. Unit five. Burada en çok hangi cümle yapılarıyla karşılaştık? Tabii ki de prefer yapımızla çok karşılaşmıştık arkadaşlar. Tekrar edelim. I prefer talk shows to reality shows. İlk önce bir prefer yapımıza baktığımız zaman prefer'den sonra gelen neyse eğer onu biz tercih ediyoruz arkadaşlar. O zaman burayı biz bir gülümseyen işaret bırakalım, bir smile bırakalım. Peki to'dan sonra gelen ifademiz ise tercih etmediğimiz şey oluyor. Çevirirken de kesinlikle böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Prefer'den gelen şeyi biz tercih ediyoruz ama to'dan sonra gelen şeyi tercih etmiyoruz. Bakalım. I prefer talk shows to reality shows. Ne demiş olduk arkadaşlar? Konuşma programlarını sıradan insanların yaşamını konu olan programlara tercih ederim demiş olduk. Peki, she prefers movies to series. Burada ise ne dedik? Yine kuralımız aynı şekilde arkadaşlar. Prefer'den sonra gelen şeyi tercih ediyor arkadaşımız ama to'dan sonra gelen şeyi tercih etmiyor. Peki bakalım o neyi tercih ediyormuş? O filmleri dizilere tercih eder demiş olduk. Peki. I never watch sitcoms at the weekends. Ne demiş olduk? Hafta sonları asla sitcom izlemem. Yani durum komedisi izlemem demiş olduk arkadaşlar.
I think quiz shows are informative. Bu cümlemizde ise kendi düşüncemizi belirliyoruz değil mi arkadaşlar? I think ne demekti? Bence demekti. Yani siz bununla başlayıp kendi düşüncelerinizi ifade edebilirsiniz. I think quiz shows are informative. Bence bilgi yarışmaları bilgi vericidir demiş olduk. Peki Unit six. Burada biz hangi cümlelerle karşılaştık en çok bakalım. Would you like to drink orange juice? Burada bir teklif var değil mi arkadaşlar? Ne dedik? Bir portakal suyu içmek ister misin? Portakal suyu içmek ister misin dedik. Peki bir öneri sunduk. Yes please dersek eğer ne demiş oluruz? Onu kabul etmiş oluruz. Yani bir accepting yapmış oluruz. No thanks dersek eğer de hayır teşekkürler deyip reddetmiş oluruz arkadaşlar. Burada biz önerileri nasıl kabul edeceğimizi, nasıl reddedeceğimizi öğrenmiştik. Sonrasında burada sıralama kelimelerimiz var. Cümlelerimizi sıralarken cümle başlarına neler getiriyorduk onları öğrenmiştik. Mesela first ilk olarak demek değil mi arkadaşlar? Birinci demek aynı zamanda. Second ne demek? İkinci demek. Yani burada da ikinci olarak diye cümlenizi çevirebilirsiniz. Then ise sonra demek. Yani first, second, then. Peki devam edelim. Finally en sonuna geldik değil mi arkadaşlar? Sonunda demek. Bu şekilde de cümlelerinizin başına getirerek buradaki kalıpları sıralayabilirsiniz. Peki I need a lot of party hats. Bu cümlemizde ne diyor? Biz burada ihtiyacımız olan şeyleri öğrenmiştik nasıl söyleyeceğimizi. Need ihtiyacı olmak demek değil mi arkadaşlar? İhtiyacınız olan bir şeyi bu kelimeyle birlikte anlatabilirsiniz. Bu cümlemizde ise birçok parti şapkasına ihtiyacım var diyor. Unit seven. Peki biz yedinci ünitemizde neler öğrenmiştik? Bakalım hangi cümleler vardı? What is your dream for the future? Gelecekteki hayalin ne diye bir sorumuz var. Evet, biz hayaller ünitemizde bu soruyla sıklıkla karşılaştık değil mi arkadaşlar? Peki bakalım biz cevap verirken nasıl cevap veriyoruz? Biz burada gelecek zamandan bahsettiğimiz için, yani gelecekteki bir hayalimizden bahsettiğimiz için tabii ki de will yapımızı kullanmalıyız arkadaşlar. Tahminlerde bulunurken de will kullanabilirsiniz. Gelecekteki planlarınızdan bahsederken de will yapımızı kullanabiliriz. Neydi will yapımız? Will'i kullanıyorduk. Ecek acak anlamı veriyordu bize. Sonrasında gelen fiilimiz ne oluyordu arkadaşlar? Yalın halde geliyordu değil mi? Burada da aynı şekilde olmuş. I will be a well-known football player. Ne diyor? Cümlemizde ne diyor? İyi tanınan bir futbol oyuncusu, futbolcu olacağım diyor değil mi arkadaşlar? Bu şekilde de yapacağı şeyden, hayalinden bahsediyor. Diğer cümlemize bakalım. We will have a happy life. Mutlu bir hayatımız olacak diyor. Mutlu bir hayata sahip olacağız diyor. Burada da yine will ve verb one'la birlikte cümlelerimizi kurduk arkadaşlar. Devam edelim. Evet, hemen sorularımıza başlayalım. Put the words in the correct order. Buradaki kelimelerimizi düzgün bir şekilde sıralayacağız. Tabii ki de kurallara uyarak. İlk önce bir işi kim yapıyor bakalım hemen arkadaşlar. Mother diyor ama burada my kelimemiz var. My'ı bakalım. Başka bir yere koyabilir miyiz? Hayır. O zaman ne olacak tabii ki de my mother diyoruz değil mi cümlemize başlarken? Benim annem.
My mother. Peki bakalım, devam edelim. Likes var burada arkadaşlar. Bir şeyden hoşlandığını belli ediyoruz o zaman. Devamına da likes getiriyoruz. Biliyorsunuz like'ı biz he, she, it'le birlikte kullanırken s takısını kullanıyorduk. Buradaki my mother'ı da siz she diye düşünebilirsiniz. She likes ya da my mother likes diye çevirelim cümlemize. Neyi sever peki? Watching. Ve şunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Like'dan sonra eğer bir fiilimiz geliyorsa ing haliyle gelmek zorunda. Ama bir noun yani isim geliyorsa aynı şekilde yazıyoruz zaten. Peki. My mother likes watching neyi seviyor peki? Neyi izlemeyi seviyor? Soap operas. Soap operas ne demekti arkadaşlar? Pembe diziler demekti, değil mi? Peki çevirelim. Benim annem pembe dizileri izlemeyi sever demiş olduk. İkiye bakalım hemen. Yine işi kimin yaptığını bulalım. Tina var burada, isim yazalım o zaman. Tina, burada neyden bahsediyoruz? Bir şeyi bir şeye tercih edecek arkadaşlar. Hemen yazalım. Prefer yapımızı kullanmak zorundayız. Biliyorsunuz prefer de he, she, it ile birlikte ne oluyor? S takısı alarak geliyor. Tina prefers ne diyelim arkadaşlar? Biz burada kendimiz de ekleyebiliriz. Tina prefers watching, yine izlemeyi fiilimiz var arkadaşlar burada. Watching ne diyelim? Sitcoms, durum komedileri. To, bir şeyi bir şeye tercih ediyor. İlk önce tercih ettiği şeyi söyledik. Biz kendimiz seçtik buna. To films. Ne demiş olduk? Tina durum komedilerini izlemeyi filmlere tercih eder. Yani film izlemeye tercih eder demiş olduk. Üçe bakalım hemen. Yine işi kimin yaptığını bulup hemen başa yazalım. Dave diye bir arkadaşımız yazıyormuş. Peki cümlemize bakalım hangi yapılar var burada. Dave every watches evening the news. Peki ne diyeceğiz o zaman? Dave izler diyelim arkadaşlar. O zaman ne diyor? Watches. Biliyorsunuz geniş zamanda cümle kurarken he, she, it'le birlikte s takısı mutlaka geliyor. Peki Dave watches ne izliyormuş peki? The news değil mi arkadaşlar? Haberleri. En sona da ne zaman izlediğini yazalım. Every evening, yani every ne demek? Her demek. Her akşam. Ne demiş olduk burada? Dave her akşam haberleri izler demiş olduk. Dörde bakalım hemen. Stand, Sam shows, can't, reality watching. Peki burada olumsuz bir cümle yapıyoruz. İlk önce işi kimin yaptığını bulalım. Sam. Sam dayanamıyormuş arkadaşlar, değil mi? Yani tahammülü yokmuş onu izlemeye. O zaman ne diyoruz? Burada can't stand yapımız gözümüzden kaçmasın. Hemen yazalım. Sam can't stand. Dayanamıyormuş. Neyi izlemeye dayanamıyormuş arkadaşlar? İzlemeyi yazalım ilk önce. Watching. En sonuna da neyi olduğunu yazalım. Reality shows.
Sam can't stand watching reality shows. Evet, reality show'ları izlemeye dayanamıyormuş, değil mi Sam? Beşe geçelim. For kids movie isn't this suitable? Peki, burada zaten büyük harfle başlayan bir kelimem var. This, bu demek değil mi arkadaşlar? Peki, this movie diyelim. Bu film ne olduğunu yazdık ilk önce, öznemizi bulduk. This movie isn't. Tabii ki de bir gramer yapımız var burada. Am is are yapımızdan birini kullanmışız olumsuz haliyle. This movie isn't suitable. Uygun değil. Kimler için peki? For whom? Bakalım hemen. For kids. Buraya da için demek arkadaşlar, for kids, çocuklar demek. Peki bakalım. This movie isn't suitable for kids. Bu film çocuklar için uygun değil demiş olduk. Peki altıya bakalım hemen. T V some violence contain programs. Burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Some T V programs contain violence. Some, some T V programs ne demiş olduk? Bazı televizyon programları ne içerir arkadaşlar? Şiddet içerirmiş değil mi? Contain. İçermek demek. Violence, şiddet. Bazı televizyon programları şiddet içerir demiş olduk. Bu şekilde cümlelerimizi sıraladık. Nelere dikkat ettiğimizden de bahsettik. Devam edelim. Evet, burada ne yapıyoruz? Bakalım hemen, bazı kelimelerimiz var arkadaşlar buralarda. Onları gruplandıracağız. Tabii ki de burada yazan cümle yapılarımıza bakıp. I like watching ne demek? İzlemeyi severim demek değil mi? O zaman biz buraya film türlerini bulup yazabiliriz. I think it is, bence o diye başlayıp cümlelerimize devam ettiğimizde ne yapıyorduk? Kendi düşüncelerimizi ifade ediyorduk. Buraya da sıfatlar getirebiliriz arkadaşlar. It is suitable for. Peki bu kimler için uygundur diyoruz. Hemen bakalım, buradan da kelimelerimizi bulup yazacağız. O zaman başlayalım. I like watching. Neyi yazabiliriz arkadaşlar buraya? Sitcoms diyebiliriz değil mi? Durum komedilerini. Hemen yazalım. I like watching sitcoms. Yani durum komedilerini izlemeyi severim. Başka ne yazabiliriz arkadaşlar buraya? The news var. Haberleri izlemeyi severim diyebiliriz. Buraya yazalım. The news. Ve başka ne kaldı? Movies var, filmler var değil mi? Onu da yazabiliriz. Onu da izleriz çünkü biz. I like watching movies dersek de eğer filmleri izlemeyi severim demiş olduk. Peki I think it is. Buraya da bazı sıfatlar kullanacağız arkadaşlar. Exciting ile başlayabiliriz. Heyecan vericidir diyebiliriz değil mi? Bence o heyecan vericidir. Başka ne bulabiliriz? Hemen bakalım. Buradan boring kelimemizi yazabiliriz. Sıkıcı. Kendi düşüncelerimizi ifade ediyoruz burada I think yapımızla birlikte. I think it is boring. Bence o sıkıcıdır demiş olduk. Bir de ne kaldı buraya? Entertaining. Ne demek? Eğlendiricidir diyebiliriz arkadaşlar. Onu da yazalım.
Bu şekilde de kelimelerimizi gruplandırdık. Peki buraya bakalım. It is suitable for. Bu kimler için uygundur acaba? Bakalım hemen. Adults, yetişkinler için diyebiliriz. Yetişkinler için uygunsa eğer bunu söyleyebiliriz. Adults yetişkinler demek. Peki. Burada ne var bir de kids. Çocuklar var. Onu da yazalım hemen. Burada da ne yaptık? Yine kelimelerimizi gruplandırdık arkadaşlar. Devam edelim. Group the sentences. Burada da cümlelerimizi gruplandıracağız arkadaşlar. Hemen bakalım ilk önce tablomuza. Bizden neleri gruplandırmamızı istiyor acaba? Accepting an offer. Burada ne diyor arkadaşlar? Öneriyi kabul etmek demek değil mi? Accepting an offer. Making an offer bir öneri yapmak. Peki refusing an offer ne demek? Öneriyi reddetmek demek. Bulalım hemen. Biz bir öneriyi nasıl kabul edebiliriz? Olumlu cümlelerle değil mi? Mesela that is a good idea diyebiliriz. İyi bir fikir deyip sonrasında oraya gidebiliriz ya da ona katılabiliriz. Yazalım hemen. That is a good idea. O iyi bir fikir diyebiliriz. Peki making an offer ne demekti? Öneri yapmaktı değil mi? Peki ne yazalım buraya arkadaşlar, seçelim. Would you like to join us? Ne demek? Bize katılmak ister misin? Yani bir öneride bulunuyoruz. Hemen yazalım. Would you like to? Bu da bir kalıptır arkadaşlar. Önemli bir kalıp. Bize katılmak ister misin dedik. Peki refusing an offer yani bir öneriyi reddetmek. Nasıl yapıyoruz hemen bakalım. I am sorry I can't diyebiliriz. Üzgünüm yapamam deyip bir şeyi reddedebilirsiniz. Zaten refusing de genellikle ne arıyoruz arkadaşlar? Olumsuz cümleler arıyoruz. Buna dikkat edelim. I'm sorry I can't. Üzgünüm yapamam dedik. Peki accepting an offer'a başka bir şey daha yazalım. Hemen bakalım buradan. I would love to. İsterim. Yine bir şeyi kabul edebilirsiniz bu şekilde. Making an offer bölümüne geldim arkadaşlar. Ne diyoruz? How about throwing a party? Yani bir parti düzenlemeye ne dersin? Burada bir öneride bulunuyoruz arkadaşımıza. Hemen yazalım. How about throwing a party? Bir parti düzenlemeye ne dersin demiş olduk arkadaşlar burada. Peki. Refusing an offer yani yine reddediyoruz. Neyle reddedebiliriz? Bakalım hemen. I would like to. Bakın burada olumlu gibi başlıyor ama düşmeyelim buna lütfen. But var çünkü sonrasında da olumsuz bir cümlemiz var. Yazalım. I would like to, but I can't. İsterdim ama yapamam diyor değil mi? Sonunda olumsuz bir şeyle bağladı cümleyi. O zaman biz buna refusing kısmını alabiliriz arkadaşlar. Devam edelim.
Put the lines in the correct order to make a dialogue. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Cümlelerimizi anlamlı bir diyalog yapmak için sıralandıracağız. Peki biz neyle başlayabiliriz acaba? Do you think you can achieve it? Bununla başlayamayız sanırım. Öncesinde başka şeyler söylemeleri gerekiyor. Will it be enough? O yeterli olacak mı? Yine öncesinde başka şeyler lazım. I hope so, umarım. What is your future dream? Evet. Gelecekteki hayalin ne? Peki. Yes, I do. I will work hard for it. Yine bu da başka bir şeyin cevabı değil mi arkadaşlar? Bununla devam edemeyiz. I want to be a famous actor. Peki. Hemen bakalım buradan ne ile başlayabiliriz? Tabii ki de what is your future dream? Gelecekteki hayalin nedir? Ve sonrasında bir hayalden bahsetmemiz gerekiyor değil mi? Onu da hemen bulalım. Okumuştuk zaten. I want to be a famous actor. Ne diyor yani arkadaşlar? Ünlü bir aktör, oyuncu olmak istiyorum diyor değil mi? Yazalım. I want to be a famous actor. Peki. Üçüncü cümlemize neyle devam edebiliriz acaba? Buna bakalım. Do you think you can achieve it? Başarabileceğini düşünüyor musun diyor. Başarabileceğini. Peki hemen yazalım. Do you think you can achieve it? Cevap verirken ne diyebiliriz acaba? Hemen bakıyorum. Yes, I do diyebilir değil mi arkadaşlar? Bakın burada do ile ilgili bir soru var. Kısa cevabını verirken biz yes I do, olumluysa eğer, olumsuzsa eğer ne yapıyorduk? No, I don't'la başlayıp cevap veriyorduk. Bunlar bizim kısa cevaplarımızdı. Short answers. Peki. Hemen bakalım. Bu bunun cevabıdır zaten. Direkt bakıp yazabiliriz. Yes, I do. Evet düşünüyorum diyor değil mi? Yani üstteki cümleyle bağlantılı olarak çevirebiliyoruz biz bu yes I do'yu. Yani her zaman evet yaparım diye demiyoruz. Peki I will work hard for it. Yani onun için çok çalışacağım diyor bu cümlede de. I will work hard for it. Peki diğerine bakalım ne getirebiliriz acaba? Will it be enough? Yani yeterli olacak mı diyor o çalışma. Bakalım hemen. Will it be enough? Ne yazacağız? I hope so. Umarım diyebilir değil mi arkadaşlar? Hemen yazalım buraya da. I hope so. Umarım deyip de biz paragrafımızı bu şekilde oluşturabiliriz sizinle birlikte diyalogumuza devam edelim.
Evet, yine Dreams ünitemize ait cümle yapılarımız ve görsellerimiz var burada arkadaşlar. Hemen birlikte eşleştirelim. I will get retired and travel around the world. Ne demiş bu cümlemizde? Emekli olacağım ve tüm dünyayı seyahat edeceğim diyor, değil mi arkadaşlar? Yine will yapımız var. Will'den sonra gelen kelimemiz, fiilimiz ise yalın halde geliyor biliyorsunuz ki. Peki get retired ne demek? Emekli olmak demek arkadaşlar. Peki hangi görselimizde var? Birinci görselimizde var. Burayı bir yazabiliriz. I will live in a country. Bu cümlemizi çevirelim ilk önce. Bir ülkede yaşayacağım ve ve ne alacakmış arkadaşlar? Bir spor araba alacağım diyor bu cümlemizde. Hangi görselimizde var? Burada. Wow, bunlar hepsi hayaller değil mi arkadaşlar? Yani bu cümlelerimizde hep hayallerden bahsediyoruz. Peki I will work for NASA and travel in space. Bu cümlemizde ne diyor arkadaşlar? NASA'da çalışacağım ve uzayda seyahat edeceğim diyor. Çok güzel bir hayal. Bunu da üç yazabiliriz arkadaşlar. Burada biz neyi unutmuyoruz yine? Will'den sonra gelen yalın haldeki fiilimizle birlikte biz gelecek zamanla ilgili hayallerimizden bahsedebiliriz. Devam edelim. Ve gelelim prefer ile birlikte nasıl cümleler kuruyorduk? İlk önce bunu hatırlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz prefer'den sonra gelen ilk gelen kelimemiz nedir? Bizim tercih ettiğimiz bir şeydir arkadaşlar. Ama to'dan sonra gelen ise tercih etmediğimiz şeylerden bahsederken kullanırız, değil mi? O zaman biz buraya bakalım tik işaretlerine ve çarpı işaretlerine. Bunu tercih ediyormuş. O zaman ne diyoruz? I prefer documentaries, belgeselleri tercih ederim. To, neye tercih eder peki belgeselleri? Haberlere değil mi arkadaşlar? To the news. Ne demiş olduk? Belgesellere, haberlere tercih ederim demiş olduk. Peki diğer cümlemize bakalım. I prefer, o zaman ilk önce tiktekini yazacağız değil mi? Quiz shows. Bilgi yarışmalarını neye tercih ederim diyecek arkadaşlar? Talk shows. O zaman to'yu da yazalım hemen. Ne demiş oldu? Bilgi yarışmalarını konuşma programlarına tercih ederim. I prefer, peki burada nelerden bahsediyoruz? İlk önce prefer'den sonra tercih ettiği şeyi yazacağız değil mi arkadaşlar? Ne yazalım buraya? Bilim kurgu filmine benziyor. O zaman science fictions. Sonra bir şeyi bir şeye tercih ettiği için to'yu getiriyoruz. Eğer tercih etmeseydi, yani iki şeyi kıyaslayıp tercih etmeseydi arkadaşlar cümleyi direkt böyle bitirebilirdik. Peki I prefer science fictions to horror movies, yani korku filmleri değil mi? Ne dedik arkadaşlar? Bilim kurguyu korku filmlerine tercih ederim demiş olduk. Devam edelim.
Ve burada bazı sorularımız var. Onların cevapları var. Hadi birlikte bunları eşleştirelim. Burada da yine genellikle will yapımızı görüyoruz arkadaşlar. Bakalım nelerden bahsediyoruz. What will happen to Arctic animals? Ne diyor? Arctic hayvanlarına ne olacak diyor, değil mi? Yani onların geleceğiyle ilgili bir soru soruyor. Peki buna ne diyebiliriz? They will become extinct. Ne demek arkadaşlar? Onların nesli tükenecek diyor bu cümlemizde. Yani burada da yine gelecekteki şeylerden bahsediyoruz. Tahminler yapıyoruz arkadaşlar. Making predictions, değil mi? Tahminler yapmak demek. Biz tahminler yaparken de e, will yapımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Peki. Will we be able to stop global warming? Ne diyor? Küresel ısınmayı durdurabilecek miyiz diyor. Able to yapımız ne demek arkadaşlar? Yapabilmek, ebilmek gibi de çevirebilirsiniz siz bunu çevirer, çevirirken. Peki bakalım hemen cevabı ne olabilir arkadaşlar? No, we won't. Hayır, yapamayacağız diyor, değil mi? An ice age will occur. Ne diyor? Yani bir buz devri, bu bir buz çağı oluşacak diyor, değil mi? Peki o zaman bunu da F yazalım. Üçe bakalım. Where will people live in the future? Ne demek bu sorumuz arkadaşlar? İnsanlar gelecekte nerede yaşayacaklar diyor. Peki yine bir tahminde bulalım, hem, bulunalım hemen sizinle birlikte. They will live in underwater cities dersek eğer olur mu? Evet, oluyor. Onlar su altı şehirlerinde yaşayacaklar demiş olduk arkadaşlar. Peki buraya bakalım hemen. Will computers rule the world? Evet, bu cümlemizde ne diyor? Bilgisayarlar dünyayı yönetecek mi diyor, değil mi arkadaşlar? Peki neyle cevaplandırabiliriz bunu? B'deki ifadeyle. Yes, they will. Evet, yapacaklar. We will be their slaves. Biz onların kölesi olacağız diyor. Umarım böyle bir şey olmaz. Tabii ki de bunlar hayali ürünler arkadaşlar. Buna da B yazalım. beşe bakalım. How long will people live in the future? İnsanlar gelecekte ne kadar süre yaşayacaklar diyor. Bunu da bir zaman belli edelim arkadaşlar. They will live more than one hundred fifty years. Ne dedik burada? Onlar yüz elli yıldan daha fazla yaşayacaklar diyor arkadaşlar. O zaman bunu da E ile eşleştirelim hemen sizinle birlikte. Bu şekilde sorularımızı ve cevaplarımızı eşleştirdik arkadaşlar. Burada biz nelerden bahsettik? Making predictions, yani tahminlerde bulunmayı öğrendik arkadaşlar. Sizlerle birlikte will yapımızı tekrar ediyoruz. Yine Dreams ünitesiyle alakalıydı. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizinle birlikte ikinci dönem birinci yazılımıza hazırlandık. Umarım sizin için de çok faydalı olacaktır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmuyorsunuz. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım çok güzel sonuçlar alırsınız. Ve şimdi de gelelim ödüllü sorumuza. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.